Merhaba, kaynaklarımıza yapacağımız bu derinlemesine yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça özel bir metin var. Alexander von Bismarck ile Rus filozof Alexander Dugin arasında geçen bir YouTube konuşması.
Evet.
Bu konuşma Avrupa, Rusya, Almanya ve dünyadaki genel değişimler üzerine kurulu. Amacımız ne? Dugin'in Avrupa'nın mevcut durumu, Rusya ile ilişkisi ve gelecekteki olası yönelimleri hakkındaki görüşlerini e, bu spesifik sohbet üzerinden anlamak.
Kesinlikle. Bu e, oldukça dikkat çekici, hatta kimileri için kışkırtıcı olabilecek bir bakış açısı sunuyor. Ama hani Dugin gibi figürlerin düşüncelerini anlamaya çalışmak, günümüzdeki farklı jeopolitik anlatıları, gerilimleri kavramak açısından önemli olabilir. Katılıp katılmamak ayrı bir konu tabii.
Tabii ki. Biz burada sadece kaynağın ne dediğini aktarıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi bu kaynağı birlikte ele alalım ve Dugin'in temel argümanlarını, hani ana hatlarını ortaya çıkaralım bakalım.
Yunan-Roma mirasına, Hristiyan kültürüne, büyük felsefesine ihanet ettiğini söylüyor. Hatta anti-Avrupa diye bir döneme dirildiğini iddia ediyor.
Evet, evet. Dayanak noktaları da ilginç. Mesela e, cancel culture dediği, yani iptal kültürünü örnek veriyor. Ona göre bu Avrupa'nın kendi tarihini, değerlerini silme çabası gibi bir şey.
Hı hı.
Bir de göç konusuna değiniyor. Gelenlerin Avrupa kültürüne saygı duymadığını, hatta onu değiştirdiğini iddia ediyor. Bu durumu da Avrupa'nın kendi kimliğinden kopuşunun bir işareti olarak görüyor ve hatta e, patolojik diyor.
Patolojik. Oldukça ağır bir ifade bu. Yani sadece siyasi bir eleştiri değil, daha çok kültürel bir hastalık teşhisi mi koyuyor?
Tam olarak öyle anlıyorum dendi kaynaktan. Yani yüzeysel bir şey değil bu Dugin için. Anti-Avrupa derken kastettiği şey Avrupa'nın o tarihsel kimliğini oluşturan şeylere, işte akılcılık, Hristiyanlık temelli ahlak, felsefi derinlik, geleneksel yapılar, bunları reddeden bir yapı.
Anladım.
Ve bunların yerine daha küreselci, liberal, bireyci, postmodern değerleri koyan bir Avrupa. Hatta şöyle ilginç bir şey söylüyor, gerçek Avrupa'yı görmek için Paris'e, Berlin'e değil de belki Buenos Aires'e ya da Moskova'ya gitmek lazım diyor. Hani oralarda eski Avrupa ruhu daha çok korunmuş gibi.
Vay canına. Moskova örneği özellikle ilginç tabii.
Evet, bu onun kafasındaki ideal Avrupa ile bugünkü Avrupa arasındaki farkı çok net gösteriyor. Ama şunu da ekliyor, Ruslar bu duruma sevinmiyor. Hani o meşhur Alman kelimesiyle Schadenfreude duymuyor. Aksine acıyorlarmış Avrupa'nın bu haline.
İlginç bir acıma hissi. Peki bu anti-Avrupa durumu Rusya ile ilişkilere nasıl yansıyor? Batı'nın Rusya'yı izole etme çabalarını nasıl yorumluyor Dugin? Normalde izolasyon kötü bir şeydir ya.
İşte burada Dugin'in o kendine özgü, biraz da paradoksal argümanı devreye giriyor.
Kaynağa göre diyor ki, Avrupa'nın özellikle işte Baerbock gibi isimlerin öncülüğünde Rusya'yı izole etmesi aslında Rusya için iyi oldu.
İyi mi oldu? Nasıl yani?
Şöyle, Avrupa'yı manevi ve kültürel olarak bir veba barakası gibi görüyor. Yani hastalıklı bir yer. Dolayısıyla bu hastalıklı yerden izole olmak, Rusya'yı Batı'nın bu olumsuz etkilerinden korumuş ve kendi köklerine, kendi medeniyet değerlerine dönme fırsatı vermiş.
Yani bir nevi Avrupa'yı kaybederken aslında kendini, kendi kimliğini kazanıyor Rusya, öyle mi?
Aynen öyle. Kaynaktaki mantık bu. Belki ekonomik, siyasi bedeller ödüyor ama diyor, uzun vadede çok daha değerli bir şey kazanıyor. Kendi kimliğini bulma şansı. Üstelik bu izolasyon, Rusya'yı dünyanın geri kalanına, yani onun dünya çoğunluğu dediği Çin, Hindistan, İslam dünyası, Afrika, Latin Amerika gibi güçlere yöneltmiş.
Hı hı.
Onlarla yeni ittifaklar kuruyor ve küresel dengede daha güçlü hale geliyor. Yani daha bağımsız, daha egemen bir Rusya çıkıyor ortaya diyor. Hatta bu noktada bazı Alman siyasetçilere Baerbock, Merz gibi sahte Almanlar diyor.
Sahte Almanlar. Neden peki?
Çünkü ona göre onlar gerçek Alman çıkarlarını değil de daha çok küreselci, Atlantikçi bir ajandayı temsil ediyorlar. Almanya'nın kendi yolunu değil, başkalarının yolunu izliyorlar gibi bir iması var.
Almanya demişken, Dugin'in analizinde Almanya'ya özel bir bölüm ayırdığını görüyoruz. Almanya'yı nasıl değerlendiriyor? Egemenlik konusu dikkatimi çekti.
Evet, Almanya'ya ayrı bir parantez açıyor. Ona göre Almanya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tam anlamıyla egemen olamadı. Batı'nın, özellikle A B D'nin bir tür vasalı haline geldi. NATO kontrolünde ve kendi ulusal çıkarlarını savunamıyor.
Bu yaygın bir eleştiri aslında bazı çevrelerde.
Doğru ama Dugin bunu Doğu ve Batı Almanya ayrımı üzerinden daha da derinleştiriyor. Batı Almanya'yı daha Amerikanlaşmış, materyalist, kimliksizleşmiş bulurken eski Doğu Almanya'yı hani Prusya geleneğiyle falan bağlantı kurarak Almanya'nın aklı, vicdanı ve potansiyel yeniden doğuşunun kaynağı olarak görüyor.
Doğu Almanya vurgusu neden peki? Yani oradaki potansiyeli neye bağlıyor?
Birkaç sebebi var gibi görünüyor kaynakta. Birincisi, Sovyet etkisi altında kalsa da Batı'nın o liberal küreselci etkilerinden daha korunaklı kalmış olması. İkincisi, Prusya mirasına atıfla işte disiplin, devletçilik, felsefe gibi değerleri Doğu'yla ilişkilendiriyor. Ve tabii güncel olarak da özellikle Doğu eyaletlerinde A F D'nin yükselişine işaret ediyor.
A F D'nin yükselişini bu uyanışın bir işareti olarak mı görüyor?
Evet, yani Alman halkının bir kısmının mevcut gidişata, o kimlik kaybı olarak gördüğü şeye bir tepkisi olarak yorumluyor gibi.
A F D'yi bu Volkskräfte yani halk güçleri dediği kategoriye dahil ediyor anladığım kadarıyla.
Peki Almanya için bir çözüm önerisi var mı? Yeni bir Alman fikri diyor kaynakta. Ne demek bu?
Dugin'in önerdiği yol, Almanya'nın iki aşırılıktan da kaçınması, yani bir yanda Nazizm ve onun getirdiği o sürekli suçluluk kompleksi, diğer yandaysa Batı liberalizminin yol açtığını düşündüğü kendinden nefret ve kimliksizlik. Bunlardan sıyrılıp kendi otantik kimliğini bulmalı diyor.
Nasıl peki?
Kendi büyük felsefi geleneğine dönerek Hegel, Heidegger, Kant, yani materyalizme veya dış etkilere değil, Alman düşüncesinin kendi derinliğine dayalı yeni bir Alman fikri yaratılmalı. Tam bu noktada da Almanya'da mesela Peter Hahne gibi muhafazakar seslerin ya da Harald Kujat gibi eski askerlerin yeterince konuşamadığını, muhalif fikirlerin bastırıldığını ima ediyor. Hatta kendisinin Bismarck'la yaptığı bu sohbeti bile Almanya'da yapamazdık herhalde diyor. Rusya'da daha açık bir tartışma ortamı var demeye getiriyor.
Bu muhalif seslerin bastırılması iddiası sanırım Avrupa genelinde gördüğü daha büyük bir resme bağlanıyor. Küreselci elitler ve halk güçleri arasındaki çatışma.
Aynen öyle. Bu onun analizinin ana sütunlarından biri. Diyor ki Avrupa'daki elitler iktidarda aslında kendi halklarının çıkarlarına aykırı hareket ediyorlar. Bunlar küreselci, yani ulus devletleri aşan, transatlantik bağlara öncelik veren bir ajandaları var.
Örnek veriyor mu buna?
Veriyor. Mesela Nord Stream iki boru hattının patlatılması olayını örnek gösteriyor. Bunu Avrupa'nın kendi enerji güvenliğine darbe vuran, Amerikan çıkarlarına hizmet eden bir eylem olarak görüyor ve elitlerin işi olduğunu ima ediyor. Veya işte Macaristan, Slovakya gibi bu çizgiye uymayan ülkelerin sürekli eleştirilmesi, baskı altına alınması, bunları da elitlerin muhalefeti sindirme çabası olarak yorumluyor. Bu elitlerin savaş yanlısı olduğunu da ekliyor.
Peki karşı tarafta kim var? O halk güçleri dediği kimler? Volkskräfte?
Volkskräfte yani halk güçleri, bu kavramla Avrupa'da ve genel olarak Batı'da yükselen popülist, milliyetçi, egemenlikçi hareketleri kastediyor. İşte Almanya'da A F D, Fransa'da Le Pen, Amerika'da Trump destekçileri. Bu hareketler Dugin'e göre küreselci elitlerin aksine kendi uluslarının gerçek çıkarlarını temsil ediyor. Geleneksel değerleri, ulusal egemenliği savunuyorlar.
Anlıyorum. E, ve bu iki grup arasında bir mücadele görüyor.
Kesinlikle. Hatta daha da ileri gidiyor. Kaynakta bu farklı halk güçleri arasında potansiyel bir ittifaktan bahsediyor. Yani Trump'ın Amerika'sı, tabii Trump'ın kendi içine kapanan, müdahaleci olmayan bir Amerika'yı temsil ettiğini varsayıyor. Putin'in Rusya'sı ve Avrupa'daki bu halkçı hareketler.
Bunlar müttefik olabilir mi diyor?
Evet, ortak düşmanları olan küreselci elitlere karşı doğal müttefikler olabileceklerini öne sürüyor.
Bu tabii bildiğimiz Batı ittifak anlayışını tamamen değiştirecek çok kutuplu bir dünya düzeni vizyonu.
Oldukça radikal bir çerçeve. Peki bu resimde Rusya'nın kendi vizyonu ne? Hani Avrupa'ya özel bir mesajı var mıydı? Kaynakta ebedi değerlere dönüşten bahsediliyordu.
Evet, Dugin, Rusya'nın Batı'nın o liberalleşme dalgasına direndiğini ve kendi ebedi değerlerine döndüğünü söylüyor. Nedir bunlar? İşte Ortodoks Hristiyanlık, güçlü devlet geleneği, geleneksel Rus kültürü. Batı'nın sürekli zaman, değişim, ilerleme odaklı olmasına karşın Rusya ebediyet odaklıdır diyor. Yani değişmeyen, kalıcı değerler, maneviyat.
Hı hı.
Bu, Rusya'nın Batı'dan temel farkı ve belki de üstünlüğü onun gözünde. Batı'nın bu değişim takıntısına karşın Rusya'nın bu sabit değerlere bağlılığı bir güç kaynağı.
Anladım. Ve bu ebedi değerler üzerinden Avrupa'ya, Almanya'ya bir tür teklif sunuyor gibiydi, değil mi?
Aynen öyle. Teklif şu aslında, oldukça iddialı. Siz Avrupalılar, Almanlar kendi harika kültürünüzü, felsefenizi kaybettiniz, elitlerinizin oyuncağı oldunuz ama bakın biz Rusya olarak sizin o gerçek Avrupa mirasınızı, mesela Alman felsefesini sizden daha çok sahipleniyoruz, koruyoruz.
Yani
Yani eğer isterseniz size kendi köklerinize dönmenizde, bu elitlerin diktatörlüğünden ve size yüklenen o tarihi suçluluk duygusundan, özellikle İkinci Dünya Savaşı kaynaklı kurtulmanızda yardım edebiliriz. Rusya'yı adeta Avrupa'nın kaybolmuş ruhunun koruyucusu ve potansiyel kurtarıcısı gibi sunuyor.
kurtarma teklifi. Oldukça cüretkar. Riskli değil mi bu Rusya için?
Kendisi de bunun farkında. Kaynakta hasta Avrupa ile bu kadar yakınlaşmanın Rusya için de riskli olabileceğini kabul ediyor. Hani hastalık bulaşabilir gibi. Ama diyor ki Avrupa medeniyetinin tamamen çökmesini de istemeyiz. Bu riski almaya hazırız.
Ama bir şartı var sanırım.
Evet, çok net bir şartı var. Avrupalıların, özellikle Almanların bunu gerçekten istemesi lazım. Yani kendi özlerine dönme arzusunu göstermeleri lazım. Bu teklifin temelinde ekonomi falan yok. Tamamen fikirler, kimlik, medeniyet, hatta ruh var Dugin için.
Anlıyorum. Oldukça kapsamlı bir analiz ve iddialı bir vizyon sunmuş sohbette. Şöyle bir toparlayacak olursak, Dugin'in Avrupa'yı kendi kimliğine ihanet etmiş, anti-Avrupa olmuş bir yapı olarak gördüğünü konuştuk.
Evet.
Rusya'nın izolasyonunu aslında kendi köklerine dönme ve dünyayla farklı bir entegrasyon açısından olumlu bulduğunu gördük. Almanya özelinde egemenlik kaybı eleştirisi ve Doğu Almanya potansiyeline yaptığı vurguyu ele aldık.
Hı hı.
Avrupa'da küreselci elitlerle halk güçleri arasında bir savaş gördüğünü, hatta bu halk güçleri Rusya ve olası bir Trump Amerikası arasında ittifak öngördüğünü not ettik.
Aynen.
Ve son olarak Rusya'nın ebedi değerlerine sarıldığını ve Avrupa'ya kendi kimliğini bulması için bir tür yardım eli uzatma potansiyelinden bahsettiğini inceledik.
Çok güzel özetledin. O zaman dinleyicilerimizin de üzerine biraz kafa yorabileceği bir soruyla bitirelim mi? Şöyle bir düşünelim. Dugin'in bu kaynakta çizdiği tabloyu, yani Rusya'yı, olası bir Trump Amerika'sını ve Avrupa'daki popülist milliyetçi hareketleri, küreselci elitlere karşı aynı cephede gördüğünü düşünelim. Eğer bu farklı aktörler arasında Dugin'in hayal ettiği gibi daha elle tutulur bir ideolojik veya stratejik yakınlaşma olursa, o zaman nasıl bir küresel ya da en azından Avrasya odaklı yeni bir jeopolitik manzara ortaya çıkabilir?
Evet.
Ve böyle bir yeniden saflaşma bizim bildiğimiz anlamdaki geleneksel Batı ittifakı ve değerler sistemi için ne anlama gelir? İşte bu Dugin'in bu spesifik sohbetteki perspektifinden yola çıkarak üzerinde düşünmeye değer oldukça derin bir soru.